Bugün en sevdiğiniz serilerden biri olarak olan korku oyunu ve başkan.
Karamsar bir... Korkuların korkulu rüyası Başkan.
Başka. Ne okey?
Başkan dün bu, bu oyunu izliyorduk. Başkan ben bu oyunu oynarım dedi. E, ben demez miyim?
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Hadi önce bir saygı duruşu.
Aslan.
Hazır ola geçsene kelini siktiğim.
Ha o arkadaki kapılara git, git artık bir yere amına koyayım. Video çekiyoruz.
Gidiyor.
Tam içeriden açacaksın, içeriden.
İçeri nasıl açacağım ya?
Gir içeri.
Buraya.
Evet. Sağa bak. Ananı sikeyim. <laughs> Kapadı kapıyı, kapadı.
Ya.
Dur.
Ya korkuyorum.
<laughs> Hayır oğlum gitsene, ışığı açmak zorundasın.
Ya.
Açmazsan oradan gelir.
Korkuyorum. Işık dur burada, bunun arkasında hemen.
Hayır içeri, ha, evet içeri gir orada. Bak. Sola bak, sola bak, sol sol. Hayır hayır şu an bir şey yapamaz, şu an bir şey yapamaz. Git. Ya git. Adama bak ama. Adam. Hayır. Bak.
Geliyor.
Tekrar aç, ışığı aç, ışığı aç. Aga şu an sadece te- karakterler kendini tanıtıyor.
Ben korkuyorum.
Eskiden.
İçerim bak.
<laughs>
Kaç. Terledim lan. Konuşuyor biri.
Sağ arkaya bak. Salak kapadı. İşte sesi kısık kanka.
Nereye gitti lavuk?
Ya o gitti gitti artık.
Buraya bakacağım.
Arkadaki odaya gir, arkadaki.
Ne?
Emily var bak orada. Sol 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 arka.
Burada mı?
Sağa gir buradan.
Burada. Burada.
Aha. Git. Sola bak. Ne var? Sağa bak. Tamam. Kapıyı aç. Kanka bak.
Burada. Birisi arıyor.
Kanka bak. Ufak bir kız kıkırdaması gelirse direkt kıza, kızı bul, karakteri bul, ona bak.
Tamam.
Palyaço gelirse direkt bütün her şeyi bırak.
Niye kaçayım mı?
Evet, hayır kaçma. Sadece her şeyi bırak, hiç hareket bile etme. Arkana bile dönme. Arkana bile dönme.
Terledim lan.
Git mutfağa.
Bura mı?
Evet, sağ.
Bura.
Evet.
Işık kapalı.
Aç hemen sağında.
Bunun arkasında ne var?
Evet. Bak orada. Git git git. Tamam, kapıyı aç. Gir yine hemen arkasında, hemen arkasında, hemen arkasında.
Bir şey var.
Başkan ekranı görüyor. Ha bak Charlie yok. O zaman bak, aa şuradaki kapıya gir, orada güvenli bölge var. Git git git.
Nerede? İçeri mi?
Aha, git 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 git.
Sen beni kandırıyorsun.
Manyak mısın oğlum? Git, ben bu oyunu oynadım diyorum ya. Charlie yokken git kanka. Git, alt kata iniş var.
Heh. Git git git. Bak aha sağ taraftan.
Bura mı?
Evet.
Beni kandırma şerefsiz adi.
Ya sen beni kandırıyorsun.
Ya salak mısın? Git artık. Aa, adama bak abi.
Işık yok. Işık yok, ışık.
Ya oğlum git. <laughs> Adama doğru düzgün yer gösteriyorum. Hala.
Geldin mi?
Oğlum <laughs> korkmana gerek yok. Bana güven yarram.
Ya korkuyorum. Ben sikerim ya.
Yarram.
Ben sikerim ya. Çok korkuyorum ben ya.
Kanka çünkü şey yaptın oğlum. Emily'ye gittin.
Ben full böyle oynarım ben de.
Sikerim. Başkan ittireceksen arkasına geçeyim. Ayaklarını indir.
Hayır.
Heh.
Korkuyorum oğlum.
Ayaklarını buraya çevir, buraya. Çevir ayaklarını buraya. Heh. Oyna oyna.
Çok gerildim oğlum, uyuyamam.
Lan oğlum ben ben de bakıyorum ya.
Ben yok o hadi. Tamam tamam.
Ya başkan hadi. Başkan hadi.
Hadi kapat hadi. F.
Başkan hayır.
Hayır.
Başkan vallahi delika, delikanlı ol.
Oynamam oynamam.
Yok hocam, o kadar değil.
Bugün Bugün azıcık delikanlı ol.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Korkuyorum.
Hayır. Hayır.
Gözünü seveyim. Hadi hadi.
Korkuyorum.
Ol.
Ya.
Aa!
Kapat.
Kanka gel şuraya.
Yes, I'm the boss.
Hani oyun göründüğü kadar cidden şey değil. Ama onun haricine bakarsanız biliyorum sıkıcı da bir oyun ha.
Yok hiç değil.
Bilmiyorum ya. Bak bak ona bak. Tamam ona bak, sadece ona bak, sadece ona bak. Amına koyayım, arkanı dönersen hareket ediyor. Bak arkanı dön ona bak tekrar. Bak bak bak. Bak bak bak. Bak hareket ediyor orospu. Gözünü kapatıyor. Anam sana ne oldu? Bak oğlum yapma. Saldırır ha birden. Hele de hareket etmiyor.
Gitmiyor mu?
Gidecek.
Korkuyorum.
Gidecek gidecek.
Ananı sikerim.
Aa yapma oğlum.
Aa, orospu çocuğu.
Amına bu terliği vururum ananın amına ha.
Kelini siktim ağzını.
Kelimi siktim.
Kim kapattı amına koyayım?
Kapatıyorlar işte. Charlie ne olursa olsun peşinizden koşuyor. Ve bağırarak peşinizden koşuyor. Yan odaya giderseniz sorun olmuyor ama. Ee, Emily, Emily alt katta, bir de e,
Az önceki yere gideyim mi? Alt kata.
alt kata gitme, saldır.
Sen beni kandırdın yine.
Nasıl?
Ananı sikerim bak.
<laughs> Ya böyle işte ger geriyor oyun. Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar e, başkan sonra oynayacaksın ama değil mi?
Evet oynarım.
Heh.
<laughs> Biz sağ çarşambalı neler yapabildiğini gördük. Ee, <clears throat>
Bak götümden ter aktı Tayfun. <laughs>
her neyse. Başkan bir sonraki videoda görüşmek üzere de.
Allah'a emanet olun.
Çekeceksin ama bak.
İkinci bölümde görüşmek üzere.